Beni traş et başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, garip bir oyun. Berber olacağız. Bugün berber olacağız. Farklı modlar var. Hızlı modu var, bir de normal modu var. Biz normal modunda oyunu öğrenip hızlı modunda rekor kırmaya çalışalım.
Hızlı modunda kesmeyelim adamı.
Şimdi bu adam İnşallah kesmeyiz. Şimdi bu adam geldi, bize puan verecek. Yani sıfır ile yüz arasında puan verecek. İstediği tarzda buymuş. Anladığım üzere sakalların tamamen kesilmesini istiyor.
Sadece kaşlarım ve saçlarım kalsın diyor.
Ama bu adam biraz sıkıntılı bir adama benziyor.
Ay evet.
Önce köpük sürelim.
Abicim bizi yanlış anlama. <laughs>
Şimdi şuraya kadar değil mi? Faullerine kadar alacağım canlar.
Evet şu, şunu da biraz yukarıya.
Şurası. Burası güzel gibi.
Aynen. Bıyık bıyık bıyık.
Şuradan alıyorum. Bıyığa da süreceğim. Pardon. Bıyığı da alacağız. Abicim bir dakika bir dakika. yüz almak istiyorum senden. Şurayı biraz silsem mi şöyle?
Neden?
Şu an göremedim tam. Şurası iyi mi? İyi değil mi?
Tamam aynen.
Biraz daha mı yoksa?
Hayır.
İyi mi?
İyi.
Tamam canlar, şöyle sakalları keselim zarar vermeden.
Oh.
Kesmek istemiyorum seni. Şöyle temizle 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 temizle. Bıyıkları da alayım. Yalnız sen sakal bıyık gidince hiç değişik birine benzedin. Korkunç <laughs> değilsin artık.
Aynen artık bir korkunç değilsin.
Şuraya bir daha şey sürmem lazım. Yeteri kadar köpük olmamış canlar. Kesememişim orayı. Hmm. Güzel.
Hmm.
Şurayı da şöyle kulak hizasından alırsam.
Çok aldın gibi sanki.
Çok almadım ya. Hayır ya. Temizleyeyim bak şöyle. Köpükler temizleyeyim. Şu an bak burada kulağın hizasında. Burada da mı kulağın hizasında? Bence şurada biraz daha alınacak.
Ha kafasını kafasına sık kafasına.
Şuralar biraz daha alınacak. Hayır. Hayır ya, şuralar biraz daha alınacak eminim yani. Canlar yüz puan almak istiyorum. Temizleyelim. Bence güzel oldu. Sence ne diyorsun?
Yani fevkaladenin fevkinde.
Bence istediği tarzla yakın. Kaşlar duruyor. Saçlar da duruyor. Tamam. Kestim. yüz verdi.
Woo!
<laughs>
Hoş geldin bey amca.
Bey amca senin de mi sakallar gidiyor? Hayırdır, bu ne sakal? Gençler kestiriyor, sen de kestirmeye başladın hemen sakalları.
Tabii canım.
Sakal kesme furyası mı başladı? Bak bunların favorileri biraz aşağıdan bırakacağız canlar. Şurayı biraz temizlemem lazım. Fazla yukarıdan almışım. Bak şurası bence hiza olması lazım. Yani şu an güzel gibi.
Aynen ortası hizalı gibi.
Alıyorum.
Çok kestin amcanın şeyini ya.
Hayır, çok kesmedim. Güzel oldu. Şöyle keselim canlar. Hepsine yüz puan almaya çalışacağız. Hepsine yüz puan almaya çalışacağız. Güzel. Bıyığı da alıyorum. Bıyığın ora kaldı. Bir dakika. Hitler bıyığı bırakmayacağım sana.
Dede.
Şu an bura tamam. Bura tamam da şuranın bir ucu kaldı gibi ya. Şurayı bir temizleyeyim.
Dede çok kötü kestin ya.
Yani. Ben mi kötü kestim?
Evet.
Hayır ya, sen benim niye böyle şeylerimi beğenmiyorsun? Bence yüz verecek. Hazır mısın? Şöyle bir temizleyeyim yüzünüzü efendim.
Hadi bakalım.
Tertemiz olsun. Kolonya ister misiniz?
doksan sekiz verecek.
Kolonya ister misiniz? yüz aldık. Ay bu sinirli geldi.
O saçları keseceğiz bu sefer.
Saçı kestireceğim. Bu saç zor yalnız. Dur silmeyeyim önce.
Neyi siliyorsun?
Köpükleyeyim. Bu saç zor. Bu saç zor. Bu saç zor.
Yaparsın.
Bu saç zor.
Sen buralara boşuna mı geldin? Senin belgen var.
Hayır zor.
Durduk yere berber mi oldun?
Dur şöyle. Şöyle. Tamam.
Saç Kaş.
Hayır gitmez. Temizleyeceğim. Bir dakika. Ay bir dakika yalnız. Kaş temizleyeyim ama şurada saçlar da var. Bak saçları da kaçırmamamız lazım. Güzel güzel.
Ne yapıyorsun, aşağıyı kesti.
Hayır kesmedim kesmedim. Oralara şey sürmemiştim. Abicim bak saçın güzeldi ya. Şöyle yanlara alayım, orta kalsın. Bak bir tarz yapacağım size.
<laughs>
Şimdi size bir tarz yapacağım. Bence daha çok beğeneceksiniz. Bak.
Hayır, kel ol bırakacaksın ya.
Bak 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 bir dakika, hayır kel bırakmayacağım. Şöyle şurayı da alayım. Kulağı almayalım. Aman efendim kulağı almayalım.
Hayko Cepkin gibi yapma adamı.
Kulağı almayalım. Ana!
Kaç. Öbürünü, öbürü de gitmiş.
Kaşın bir kız. Aha!
Ben sana dedim.
Kaşın bir kız. Dur sana bir tarz yapacağım abi. Kaşlar fazlaydı zaten. O kaşlar fazlaydı. Bak bir tarz yapacağım, mükemmel olacak bak.
Var ya bu abi bizi çiğ çiğ yer.
Şimdiki gençler bu tarza hasta. Bu gençler bu tarza hasta. Herkes bu tarz yapıyor.
Bu abi bizi çiğ çiğ yiyecek.
Şimdi herkes bu tarz yapıyor bak. Efendim herkes bu tarz yapıyor.
Haberin olsun.
Bak şunu bir temizleyeyim. Bak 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 yakışıklılığa bak, yakışıklı abim benim. Hadi kaldırıyorum. Tarz güzel oldu.
Var ya seni çiğ çiğ yiyecek seni.
Bence ben beğendim. Ha ben beğendim.
Sıfır verdi, bu ne dedi.
<laughs>
Senin yapacağın tarza dedi.
Hep sakalları kestirmeye gelmişler canlar. Kafamıza göre kesseydik keşke ya. Pala bıyıkları acıdım ama o kadar uzatmışsın abi. Keseyim mi, emin misin?
Pala bıyıkı değil yüreğidir dediler.
Şu an faul, faulleri bu kadar alsam yeterli diye düşünüyorum. Güzel.
Torunum namın dediler falarım. Şu an konumuzla bunun alakası yok.
Sen bayağı şarkıya başladın. Ha, tıraş ediyoruz diye de bu kadar farklı. Ağzında şey kaldı.
Kıl kaldı.
Sakal kaldı. Temizleyelim burayı.
Ay temizlemiyorum.
Dur. Bir dakika. Şununla şöyle. Heh, tamam. Şimdi şurayı bir sileyim. Hmm.
Dudağında da mı şey çıktı abicim ya?
Güzel, cücük kalsın abi cücük. Şurayı bir daha sıkmam lazım. O. Şurayı bir daha alayım. Bundan yüz puan almak istiyorum. Diğerinde hadi biraz cıvıdık, böyle farklı şeyler yaptık da. Şu an buralarda alayım şöyle. Ha. Bence temiz bir işti bu.
Cücük niye kaldı?
O kendisi istedi bak, kestirmiyor. Keseyim abi cücüğü. He bak kesilmiyor. Şimdi son kez.
O bence benimki gibi şey gamzesi. Çene, çene gamzesi.
Gamze de olabilir, emin değilim. Canlar doksan iki verdi. Fauller beğenmedi.
Halleri ya.
Ya ben saçı beceremiyorum ya. Ben saçı be- beceremiyorum. Ustam bana saç kesmeyi öğretmedi.
Ben anlatmadım ona.
Saçı beceremiyor. Be- saçı beceremiyor.
Usta da benim.
Usta.
Ben anlatmadım ona.
<laughs> Kaşı bu sefer kesmememiz lazım. Kaşı bu sefer kesmememiz lazım. Kaşı temizleyeceğim.
Ya kaşı bir çık oradan ya.
Ama bak saç da var dibinde ya.
Tamam sen de ona göre sık. Yeter, git gitti yine gitti. Gitti kaşlar gitti.
Ama bak şurada var, bak bak şurada hemen saç var ya. Neyse canlar, inşallah kesmeyiz. Şöyle başlayalım. Sen kel çok değişik görüneceksin ama bir şey söyleyeyim.
Bu tam bir kel olmadı bile. Ya
Almadım almadım almadım.
az daha götürüyordun ha.
Nasıl tam bir kel olmadı ya? Bayağı kel oldu. Kocaman saçları vardı.
Ya içinde şey oldu. Nokta nokta kaldı.
O saç kökleri gözüküyor.
Ağda yapmamız lazımdı bu adama.
Hayır. Bu kadar saçı da kalsın bir zahmet. Şöyle kaşa dokunmadan abicim.
Hayır.
Şöyle bir köpük daha sıkmam lazım. Saçınız çok olduğu için temizleyemedik tamamen.
Aynen şu tarafa bir daha.
Hop. E şurada azıcık kaldı da korkuyorum.
Heh, aldı, temizledim.
Aldı aynen.
Güzel güzel güzel, temiz bir iş oldu.
Soner Sarıkabadayı'da var mı böyle bir saç?
Hop. <laughs>
Nokta var mı?
Hayır, yapacak bir şey yok. Bu kadar temizleyebiliyoruz.
Adam parıl parıl kel.
Bu kadar temizleyebiliyoruz. Güzel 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 güzel. Şurada kalanları da aldım. Güzel. Favoriler.
Evet.
Bence temiz bir işti. Bence temiz bir işti.
Bence de.
Şöyle bir süpürelim abi saçınızı.
Güzel oldu.
Şöyle bir süpürelim. Hı hı.
Elinde yüzünde kıl kalmasın.
Kalmasın. Oh, tertemiz yakışıklı abim. Böyle yaparlar ya.
Tamam aynen. Bak yüz oldu.
yüz puan aldık. Şimdi canlar oyunu bitirdik. B artı aldık. Şurada birazcık şov yaptık. Yoksa yüz alırdık. Şimdi ne yapmak istiyorum biliyor musun? Zamana karşı yarışmak istiyorum. Dön dostum. Zamana karşı yarışacağız. Belli bir süre verecek bak. Şimdi ne kadar süre verecek bilmiyorum. Ne kadar süre verecek bilmiyorum. yüz elli saniye, yüz elli, yüz elli neresini istiyor? Anam, o nasıl tarz? O nasıl da bir dakika. O nasıl bir tarz? Ümit da Davala gibi mi?
Yarısı.
Davala.
Yarısı.
Ümit Davala.
<laughs> Yarısı var, yarısı yok.
Dostum ben bunu yapana kadar süre biter ya. Dur şurayı şöyle bir alayım.
Tamam hadi.
Şuraya güzel.
Hadi.
Süreyle yarışıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Hadi.
Süreyle yarışıyoruz. Artık olduğu kadar olacak. Artık olduğu kadar olacak.
Kaş gitti kaş. Kaş yine gitti. Bu abinin kaşlarından ne istiyorsun?
Yine senin kaşam denk geldi. Bence güzel oldu. Geç sıradaki gelsin.
Oo.
Kaç puan verdi bilmiyorum canına. Bunun neresi? Ya sakalın ortasını niye kesiyorsun abi?
Tamam. Sadece ortası, sıkıntı yok. Gayet iyi.
Şurayı niye alıyoruz biz ya? Allah Allah.
Sadece ortası işte, altını bir düzelt kardeş ya.
Düzelttim düzelttim, tertemiz, finish. Güzel.
Bir mi?
Bir puan mı verdi bize? Sakalı komple mi alıyorum? Bak sakalı komple mi alıyorum? Tamam alıyorum komple. Köpük köpük köpük, seksen üç saniyem kaldı.
Çabuk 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 çabuk.
Aldım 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 aldım. Şuraya.
Hadi orayı da cırt cırt bitti işte.
Çırt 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 çırt.
Hadi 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 çabuk.
Şu favoriler önemli, favoriler önemli.
Çabuk.
Puan kırıyorlar oradan sonra.
Çabuk çabuk. Sen deminkilerin neler yaptığını bir bilsen.
Temizlesene.
Sen deminkilerin neler yaptığını.
Temizle, finish. iki puan ver. Az puan veriyorsunuz ama ya. Saç gidiyor, kaş kalıyor.
Kaş kalıyor.
Kaşları da alayım mı abi, kaşları da gelmişken?
Bak kaş kalıyor. Hadi artık hadi ya.
Ama kaşla bitişik bu, bitişik. Ben bunu nasıl keseceğim?
Çok yavaş ya.
Kocaman saçı var.
Çok yavaş yapıyorsun. Gerçekten elin çok yavaş ya. Adam nereye kadar diyor. Ta şuraya kadar diyor. Kes diyor.
Ciddi misin?
Tabii.
Buralara bir daha sıkacağım. Kaşlar kalıyor.
Dur kaşın gitti.
Kaşın ortasında falan çıkmış ama her yerde saç var. İncelttim incelttim.
Ay.
Kötü gözüküyordu orası. Orası kötü gözüküyordu. Bir dakika. Son kez şuralara bir daha sıkayım azıcık. Şöyle. Güzel. Güzel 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 güzel.
Ya şu çıkıntıya kadar kesmen gerekiyor. Tamam.
Tamam tamam tamam. Şöyle bir tur hızlıca aldım. üç saniye, üç saniye, üç saniye, bir finish.
Hayır ya. Demedin ki. Demedin ki finish çok kötü.
Skor iki puan mı sadece? iki puan mı? Yarışamıyoruz ya. Yarışamıyoruz ya.
Çok yavaş yapıyorum.
Bence de çok yavaş yapıyorum canlar. Böyle serbest takılabiliyoruz. Şimdi serbest bir tarz. Dede sana öyle bir tarz yapacağım ki aklın duracak. Bak bıyığın birini al buradan. Kaşın birini al buradan. Sakal şeyin kafanın şu kısmını alacağız. Tamam mı? Bak burayı alacağız. Sonra sakalını da buraya alacağız.
Şu an dehşetle izliyorum.
Sakalını da buraya alacağız. Dede bak bu tarzı bir daha hiçbir yerde yaptıramazsın. Gençler buna bayılıyor. Gençleşeceksin.
Şu an dehşetle izliyorum yani.
Bak gençleşeceksin. Bu kaşı aldık.
Bu bıyığı da aldık buradan. Bu bıyığı da aldık buradan.
Dede bak benim hiç suçum günahım yok bu videodayım diye bana sakın trip yapma.
Hop. <laughs> Bak sakalını da şuraya aldık mı? Hop.
Kesinlikle ben mesuliyet kabul etmiyorum. Çok kötü bir berber çırağa denk geldik.
Bak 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 sileyim tamam. Bak sileyim tamam, dur. Dur şu kalanları da temizleyeceğim. Canlar dediğim gibi bu profesyonellik isteyen bir iş aslında. Kesinlikle evde kendimizin yapabileceği bir iş değil. Şu an bu simülasyon oyunu. Temizledim, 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 temizledim.
Sonra kafanızı, gözünüzü, saçınızı, başınızı öyle bir kesersiniz ki aklınız hayaliniz yok.
Kesinlikle.
Çünkü arkadaşlar kuaförler bir sürü şeyden geçiyorlar.
Bunun eğitimini alıyor tabii ki. Ustalık, kalfalık.
E, evet, eğitimini alıyorlar, birçok sınavdan geçiyorlar. Öyle ha deyince herkes kuaför olamıyor.
Bak dedenin tarza bak. Gençleşmedim ama. Gençleşmedim mi bir söyle. Geldiğiyle şimdiki hali bir değil mi?
Daha çok şizofrenik bir vaka görüyorum karşımda.
Bak. Sıfır. <laughs> Dede sinirlendi. Canlar bu tarz bir oyundu. Bu tarz oyunların devamının gelmesini istiyorsanız bolca beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.